Murat Sevinç, Diken, Kürt sorunu, komisyon ve Marx. Minder başlıklı yazıyla başlamıştım, devam. Bir sorun üzerinde tartışabilmek için ilk yapılması gereken ne üzerine konuştuğumuzu anlamak için tanım denemeleri yapmak olabilir. Örneğin Kürt sorunu dendiğinde bir sorun olduğunu ve bu sorunun Kürtlerle ilgisini kabul ediyoruz demektir. Kürtlerden kaynaklandığını değil, Kürtlerle ilgisini. Savunular. Türkiye'de böyle bir sorun olmadığı savunulabilir. Türkiye'de yıllarca yaşananın yalnızca terör sorunu olduğu savunulabilir. Türkiye'de terörün ithal olduğu ve emperyalistlerin büyük projelerinin anlık görünümlerinden kaynaklandığı savunulabilir. Türkiye'de yaşayan herkesin Türk olduğu, Cumhuriyet tarihi boyunca Kürt kökenli yurttaşlarımıza ayrımcılık yapılmadığı savunulabilir. Türkiye'de Kürtlere yaklaşık bir asırdır haksızlık edildiği, kimliklerinin yok sayıldığı savunulabilir. Türkiye'de Kürt sorunu olduğu ve bunun Türklerin tutumundan kaynaklandığı savunulabilir. Türkiye'de yaşayan Kürtlerin yaşadıklarının İmparatorluk bakiyesi Cumhuriyet'in kuruluş yıllarından kaynaklandığı savunulabilir. Türkiye'de Kürt ve Türk ayrımı yapılmadan her ne sorun yaşanıyorsa bunların ancak sınıf bilinci ve mücadelesiyle çözülebileceği savunulabilir vesaire. Sorunu nasıl tanımlıyor, teşhisi nasıl koyuyorsanız çözümü de ona göre belirlersiniz. Yukarıda sayılan ve sayısı çokça artırılabilecek kanaatlerin her birinin vaat ettiği ayrı bir siyaset tarzı olur ve bu olağandır. Ancak yorumla olguyu bir başka söyleşiyle somut gerçeği karıştırmamak gerekir. Tarihi farklı açılardan ele almakla gönlünce yorumlamak başka şeyler. Gerçek her birimizin kendi zihniyetine göre karar vereceği bir veri olmasa da o gerçeğe herkes farklı bir yerden yaklaşabilir. Söz konusu savunulardan yalnızca birinin değil birkaçının bir araya gelerek Kürt sorununu yarattığını, dolayısıyla çözümünün de ancak birden çok etmen göz önünde bulundurularak mümkün olabildiğini düşünebiliriz. Bir nedeni tespit etmek, diğer nedenleri görmeyi ve onlar üzerinden söz söylemeyi değersizleştirmez. C H P'nin tercihi. Bir süreç başladı, sonunda bir komisyon kuruldu. O komisyonun ne işlev göreceğini yaşayarak göreceğiz. Komisyona katılmak ve katılmamak arasında tercih yaptı partiler. C H P en merak edileniydi ve kendi şartlarını ilan ederek katılmaya karar verdi. Orayı asıl etki ve meşruiyet tarihsel, siyasal, sınıfsal ve oransal bakımlardan kazandıracak partinin C H P olduğunu bildikleri için ısrarcı oldular. Hayırlısı olsun. C H P eğer katılmasaydı, katıldığında neler olabileceğini bilemeyecektik. Şimdi de katılmamayı tercih etseydi ne olurdu bilmiyoruz. C H P yolunu seçti. Olumlu ve olumsuz sonuçlarını yaşayacaktır. Olumlu sonuçların daha çok olmasını dileyelim. Düşünmenin sınırları.
Gerek komisyon gerekse süreç konusunda milyonlarca yurttaşın endişe duymasından ve güvensizlik duygusu yaşamasından daha anlaşılır bir şey olamaz. Nihayetinde hikaye, DEM Parti'nin kapatılmasını savunan ve siyasetçileri hakkında yıllar boyunca son derece ağır ifadeler kullanan bir parti genel başkanının gündemden bir gün meclise Demlilerle tokalaşmasıyla başladı. A B D'nin Ankara Büyükelçisi'nin bir büyükelçi için olağan karşılanamayacak küstahça nasihatleri eşliğinde devam etti ve sonunda P K K'nın sembolik silah bırakmasının ardından mecliste komisyon kuruldu. Demirtaş Yüksekdağ cezaevinde, milletvekili seçilen Can Atalay cezaevinde, Kavala ve diğer gezi hükümlüleri cezaevinde. Son bir yıla ve şu anki durumumuza bakıp da olup biteni olağan seyrinde bir siyaset gibi karşılamak mümkün değil. Ama oldu, olmakta. O zaman yapılması gereken olmakta olanın sağlıklı bir biçimde ele alınmasında. Bunun bir yolu yaşananların görünen ve bilmediğimiz taraflarını bazen bir yana bırakmayı deneyerek sorun hakkındaki düşüncelerimizi tartmak olabilir. Bir yıl öncesine dönelim ve süreç henüz başlamadan birileri bize Kürt sorunu hakkında düşüncemizi sorsa neler söyleyebileceğimizi hayal edelim. İnsan düşünme faaliyetini iktidarların keyfince çizdiği sınırlar içinde hapsetmemeli. Soğukkanlılıkla nasıl konuşulabilir? Kürt sorunu hakkında muhalifler ne düşünüyor? Kaç parçalı bir sorun bu? Nasıl ele alınmalı, nasıl konuşulmalı? Velev ki yaşadığımız her melanetin müsebbibi emperyalistler olsun, o emperyalistler bir gün kendilerine başka bir eğlence bulsa ve bize dönüp hadi ne haliniz varsa görün dese, Kürtlerin konumu ve talepleri hakkında ne söylerdik? Mesele bu topraktan ve iki bin yirmi beşte ırkçı sıfatının kullanımında karşılıklı olarak kolaya kaçmadan birilerine liboş, foncu, yağcı ya da Kürt düşmanı demeden biraz soğukkanlılıkla nasıl konuşabiliriz? Çok zor görünüyor. Ancak denemekten vazgeçmemek gerekir. Marx'ın İrlanda kaldıracı. Doğrusu biraz kolaya kaçarak Kürt sorununun farklı vehçeleriyle ilgilenenlere kimlikçi sıfatını uygun gören bir kesimin bu tutumunu yanlış bulduğumu yineleyip yazıyı Karl Marx'tan uzunca bir alıntıyla bitireceğim. iki bin on sekizde Yordam Kitap nefis bir kitap yayınladı. Yazarı Kevin Anderson. Kitabın adı Marx Sınırında Etnisite, Ulus, Ulusçuluk ve Batı Dışı Toplumlar. Çeviren Deniz Gedizlioğlu.
Kitabın iki yüz otuzuncu sayfasında şöyle bir başlık var. bin sekiz yüz altmış dokuz bin sekiz yüz yetmişte tavır değişikliği. Devrimin kaldıracı olarak İrlanda. Bu başlık altında Marx'ın İrlanda'nın devrimde oynayacağı rol hakkındaki düşüncesinin değişimi mektupları üzerinden anlatılmış. Örneğin on Aralık bin sekiz yüz altmış dokuzda Engels'e yazdığı mektubun bir yerinde şöyle diyor. İngiliz işçi sınıfı İrlanda'dan kurtulmadan hiçbir şey başaramaz. Kaldıracın dayandığı yer İrlanda olmalı. Merak eden kitabı okuyabilir. Uzatmadan Marx'ın yazışmalarından konuya dair birkaç satır aktarmak istiyorum. İkincisi İngiliz burjuvazisi. Proletaryayı iki düşman kampa bölmüştür. İngiltere'nin tüm büyük sanayi merkezlerinde İrlandalı proleterlerle İngiliz proleterler arasında derin bir düşmanlık vardır. Sıradan İngiliz işçi ücretleri ve yaşam standardını düşüren bir rakip olarak İrlandalı işçiden nefret eder. Ona karşı milli ve dini duyguları besler. İngiltere'nin proleterleri arasındaki bu düşmanlık burjuvazi tarafından yapay olarak beslenmekte ve sürdürülmektedir. Şimdi de en önemlisi İngiltere'deki sanayi ve ticaret merkezlerinin hepsinde artık iki düşman kampa bölünmüş bir işçi sınıfı mevcut. İngiliz proleterleri ile İrlanda proleterleri. Sıradan İngiliz işçi, İrlandalı işçi karşısında kendisini egemen ulusun bir parçası olarak hissetmekte ve bu yüzden İrlanda'ya karşı kendi aristokratlarının ve kapitalistlerinin bir aracı olmayı kabullenerek bunların kendisi üzerindeki hakimiyetini güçlendirmektedir. İrlandalıya karşı dini, toplumsal ve milli ön yargılar beslemektedir. Ona karşı tavrı, Amerikan Birliği'nin eski köleci eyaletlerinde yoksul beyazların zencilere karşı takındığı tavrın aşağı yukarı aynısıdır. İrlandalı ise bu düşmanlık borcunu ona faiziyle öder. İngiliz işçiyi İrlanda'daki İngiliz hakimiyetinin hem suç ortağı hem de ahmak bir aleti olarak görür. Bu düşmanlık, egemen sınıfın elindeki tüm araçların işe koşulduğu yapay çabalarla ayakta tutulmakta ve pekiştirilmektedir. Tüm örgütlülüğüne rağmen İngiliz işçi sınıfının güçsüzlüğünün sırrı bu düşmanlıkta gizlidir. Kapitalist sınıfın gücünü devam ettirmesinin sırrı budur ve de kapitalist sınıf bunun tamamen farkındadır. Ve Anderson bu açıdan bakıldığında İngiliz işçilerle İrlandalı göçmen işçiler arasında süregiden karşılıklı düşmanlık, etnik olarak zümrelere ayrılmış bir işçi sınıfındaki sınıf bilincinin gelişimini sınırlamaktaydı.
Belki de kimlikçilik değildir. Belki kendi sorunlarımıza yaklaşmanın yollarından biri de bu olabilir. Etnik ya da dini sorun bir diğer alandaki mücadelenin zayıflığının nedenlerinden biridir. Her şey içi içi ise farklı düzeydeki etmenleri aynı anda ele almak, tümü üzerinde düşünmek, aralarındaki yakınlığın ayrılıktan fazla olduğunu kavramak, düşüneni doğru yola sevk edebilir. Belki bir kimliğin sorunları hakkında konuşmak kimlikçilik değildir, başka bir şeydir.